Geldik 3 numaralı soruya. Ne vermiş? Momentum V. Bak momentum zaten MV'ydi. Şimdi şu grafiğe bakalım. Alanın ya da eğimi bana bir şey verecek mi? Şu kenarı bu kenara bölersem, MV'yi V'ye bölersem M'i bulurum. Ne istiyorsun sen benden? Kütleleri. O zaman bitti. En büyük eğim X, Y, Z. O zaman X'in kütlesi en büyük. Y'ninki, Z'ninki niye? Aynı çizgiyi çektim. Hepsinin V'sini sabit aldım da oradan. O halde X, Y, Z. Geçtim. Bakalım, bakalım. M kütlesi O merkez yatay çembersel yolda V sabit hızıyla hareket ediyor. A'dan B'ye geldiğinde momentum değişimi. Dikkat et. Bunu dairesel harekette aynısını yaptım. Aynısını yaptım. İlk hızı şu. Doğru mu? Momentumu da MV. Bu. Sonra 120 derece dönmüşüm. Bu. 120 derece dönmüşüm. Şu bu. MV. Neydi? Son eksi ilk. Son eksi ilk. Hemen geliyorum. Şunu aşağıya doğru çevirdim. MV. Aradaki açı 60 derece. O zaman ne olur? MV kök 3. Momentum değişiminin büyüklüğü ne oluyormuş? MV kök 3 oluyormuş. Geçtim. Bu. Momentum zaman grafiği. Bakın unutmayın arkadaşlar. Şunu ben yazmıştım. Bunu kitabınızın başına falan bir yerlere yazın. Konu anlatımında var zaten. Hatırladınız mı? Aynı zamanda momentumdu. Eğim, eğim, alan, alan, çarpı, bölü, eğim, alan. Hatırladınız mı bunu? Dünyanın en güzel şeyi. Müthiş bir şey. Bundan post yapayım da bugün de atayım. Şimdi o halde şu. Momentum değişim itmeyi veriyorsa ben bunu bir itme olarak düşünsem. İtme de, itmenin de dikkat edin. Eğimi de kuvveti veriyor. Eğim arıyorum. Abi 10 bölü 2 5. Birinci zaman diliminde 5. Zaten şunu bile yakalarsın. Şunu bile yakalarsın. Bakın itmeden buraya geçmeye çalışıyorum çünkü. Eğim yok. İtilmemiş. Hızı değişmemiş. O zaman kuvvet 0. Buradaki rakama da bakalım. 14, 4, 4, 6, 2, 2. Pozitif mi? Pozitif. Bu da 2. İşte bakalım 5, 0, 2. Bu kadar. Geçiyorum. Grafik, grafik, grafik. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareket eden 2 kilometre yol zaman grafiğini vermiş. Konum zamanı da olurdu. 0,6 momentum değişimi. Hemen bunun konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyor. 10 bölü 2. Hızımız kaç? 5. Cüv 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 cüv.
Konumu değişmemiş. Hızı 0. Civ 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 civ. 10 bölü 2 eksi 5. Peki momentum değişimini sormuş bize. Görüyor musunuz? İlk hızı 5. Son hızı kaç? 5. Son hızı 5. Kilo 2. Son momentumu 10. Eksi yönü ama. Son momentumu buraya doğru 10. İlk momentumu kaç? O da 10. Momentum değişimi. Son eksi ilk. Bak son bu, ilk bu. Çevir bunu bu tarafa doğru, bu tarafa doğru olacak. Anlaşıldı mı? O halde momentum değişiminin büyüklüğü 20 olmuş olur. Tabii ki de eksi yazmakta fayda var. Çünkü niye? Efendime söyleyeyim, ters tarafı olduğunu bilmek için. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Ha bu arada şunu diyebilirsiniz. Yani sıfırda sıfırda evet hızlandı, durdu ve yavaşladı. Tamam? Oradan düşünebilirsiniz. V hızıyla hareket ediyor. Hangisi? Momentumu. Ha bak şimdilik. Yakaladın mı bunu? Sabit hıza gidiyorsa momentum değişir mi? Değişmez. Sabit hıza gidiyor. Enerji değişir mi? Değişir. Niye? Potansiyel azalıyor. Potansiyel düşüyor. Net kuvvet sıfırdır. Sabit hıza gidiyorsa net kuvvet sıfırdır. Bu da doğru. Bu kadar. Yorum soruları. Sırasıyla kütleleri M, 2M, 3M olan KLM hareketi yol zaman grafiğini verilmiş. Momentumları. Hemen şunu yapacağım. Bu adam hızı kaç? 12'yi 4'e böl. Hızı 3. 8 bölü 4 hızı 2. Hızı 1. Şimdi kütlelerine bakıyorum. 1. 3 kere 1 3. 2 kere 2 4. 3 kere 1 3. La büyüktür KMM eşit olacaktır. Doğru mu? Doğru. Geçiyorum. Farklı soru tipleri. Adam gelmiş, sürtünme suyuyla çarpmış, durmuş. İlk momentumu 30, son momentumu 0. Durmuş, toslamış, bitmiş. Momentumu ne kadar değişmiş? 30. Gördünüz mü? Peki ilk momentum bu. Son momentum 0. Son eksi ilk yaparsanız da cevap da bu tarafa. Büyüklük olarak sorarsanız 30 olur, tamam mı? Ama yön olarak da sorarsanız eksi 30 demek de daha mantıklı olur. 2 kilogram kütleli cisim 80 metre yüksekliğe serbest bırakıyoruz. Zemine çarpıyor. Şimdi buradan buraya gelmesi 4 saniye sürdüğünü ve buraya çarparken hızının 40 olduğunu biliyorum.
Sonra 45 metre yükseliyor. Neden 45 metre yükseliyorsun? Demek ki 30'da yukarı çıkıyor. Neden 30'da çıkıyorsun? Enerji kaybetmiş. 40 ile çarpmış, 30'da gitmiş. Sonu 30 çarpı 2 60. Son momentumumuz 60. İlk momentumumuz 80. Bu ilk, bu son. Evet, momentum ne kadar değişmiştir? Son eksi ilk yapalım. Son eksi ilk yapalım. Çevir. 140. Gördünüz mü? Anlaşıldı mı? İlk momentum 80, son momentum 60. Çünkü kütle çarpı hızı yaptım. Son eksi ilk 140. 8'in cevabı 140. Geçtim. Evet, arkadaşımız çarpmış gitmiş. Bak. Şimdi hemen göstereyim sana. İlk momentum bu. Aradaki şu açı 60. Bu ilk. Ne kadar? MV. Momentum ne kadar değişmiştir diyor ya. Son momentum ne? Bu. Bu da MV. Son eksi ilk. Çeviriyorsun ilki, eksi ilki MV. Aradaki açıya bak 60, 60, 60. MV, MV momentum değişimi ne oluyormuş? MV'nin kök 3 katı. Vektörler ta ilk ders. İlk ders. Anlaşıldı mı? Geldim 10 numara soruya. 3 kilogram kütleli cisim sürtünmesiz yolda 20 ile çarpıyor. Dönüşteki hızı 10. İlk girişindeki momentumu 60. Çıkıştaki 10 çarpı 3 30. Son momentumu bu. İlk momentumu ne? Bu. Son eksi ilk. Çevir bunu da ucuna koyarsan son eksi ilk ne yapar? 90 yapar. Matematik hatası yapmıyorsak. Doğru mu? Doğruymuş. Oo, oo. Allah yaptırmasın, düşürmesin. Bakın şimdi 144 kilometre 1 ton. Araba duvara çarpıyor. 0,1 saniye içinde hızı 0 oluyor. Gerçek hayatta yapılıyor bunlar. Önce şunu yapalım. 1 tonun 1000 kilogram olduğunu çok iyi biliyorum. 144 kilometreyi de hemen metre bölü saniye çevireceğim. Bak kilometre metreye çevirince 1000 metre. 1 saat 3600 saniye. Sıfırlar gitti. 36'da 144 4 sefer var. 36, 36, 72, 72, 144. 4 kere 10 40. Demek ki bu 40 metre bölü saniyelik hızla geliyor. Şimdi ilk momentumu bu tarafa doğru ilk momentumu M V bak 4, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4. 40 bin. Son momentumu tosladı ve durdu 0. P son eksi P ilk yapıyorum. O zaman bu tarafa ne çıkacak momentum değişimi? 40 bin. Peki momentum değişimi niye eşit? İtmeye eşit. Peki itme ne? Kuvvet çarpı zaman. Zaman ne? 0,1. O zaman buradaki duvarın yapmış olduğu kuvvet, araca yaptığı kuvvet 40 binle 0,1 yapınca ne yapar? Arkadaşlar 400 bin.
Yani 144'te hakikaten bir duvara tosladığınızda, bir kamyonun arkasına tosladığınızda, vurduğunuzda, çarptığınızda ve bu süre içinde durursanız 400 bin Newton'dan bahsediyoruz. 400 bin Newton ne demek sen biliyor musun? 400 bin Newton 40 tonluk bir cismin ağırlığına eş. 40 ton. O yüzden ölüyoruz zaten. Tamam mıyız? Demek ki 400 bin. Evet. Bunlar ne oynuyorlar? Hı? Beyzbol. Hava sürtünme ihmal ettiği bir ortamda bir beyzbol topu. İnşallah doğru yazdık herhalde. 30 da geliyor. Uygulanan bu bak. 30 çarpı 0,2. Bunun ilk momentumu şimdi defa 0,2 kilo yap. 0,06. Gelenin ilk momentumu 6. İtme ne kadar? 26. Peki hemen hatırlaya bakalım. İtme momentum değişimiydi. Delta P'ydi. O da P son eksi P ilk. P sonu bilmiyorum ama P ilk'i çok iyi biliyorum. 6. Şimdi bak P son eksi P ilk. Vektörleri altını hep yazıyordum. Konu anlatımında gördün. Hep vektörle konuşacağım demiştim. O halde P son eksi 6 bir tarafa atarsan artı 6 32 yapar. Peki çıkış hızını soruyor. Momentumu 32 ise kütlesi bunun 0,2 kilogramsa V'si lazım bana. 32 160 yapıyor galiba değil mi? Bakalım. Evet 32 02 322'ye bölün 160 yapıyor. Yani 160 metre bölü saniye olur mu? Abi yapıyor herifler. Yani bir çakıyor tenis topuna, beyzbol topuna bilmem nereye uçuruyor herifleri. Hızlarını ölçüyorlar yani. Evet 4 numaralı testteyiz.